Arefe gününde neler yapılır? İbadetleri ve duaları nelerdir? İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol, üç ayların bitişinin arefesi bugün idrak edilecek. Arefe gününde hangi ibadetlerin yapılacağı ve hangi duaların okunacağı bu mübarek günü dolu dolu geçirmek isteyen Nevşehirli vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Peki Arefe günü ibadetleri ve duaları nelerdir? Arefe herhangi bir dini bayramdan önceki gün. Arefe günü aslen Hicri, Kameri, Zilhicce ayının dokuzuncu günüdür ve bugün Kurban Bayramı'ndan önceki Terviye gününden sonraki gündür. Ancak zamanla Ramazan Bayramı içinde kullanılmaya başlanmıştır. Bunun yanı sıra herhangi bir şeyden önceki gün anlamında da kullanılır. İslam aleminin rahmet ve bereketle dolu bu mübarek gününde neler yapılmalı? Hangi ibadetler ve dualar edilmeli? İslam inancında Arefe günü dini bayramlardan önceki gün olarak bilinir ve özellikle Kurban Bayramı'ndan önceki gün büyük bir öneme sahiptir. Ancak bu mübarek zaman dilimi Nevşehir'de yaşayan vatandaşların da dikkatini çekiyor ve onlar için Arefe gününde yapılacak ibadetler ve okunacak dualar büyük bir merak konusu haline geliyor.